Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız ve bu videomuzda EA sonunda yapması gerekeni düzgünce yaptı ve az önce oyuna bir güncelleme geldi ve bu güncelleme sayesinde de artık herkes takas evreni bölümünü kullanabilecek.
Evet.
Sadece takas evreni de değil, etkinliğe gelmiş bütün bölümler şu anda herkes kullanabilecek. Böyle bir güzel olay yapmış ve bunun hakkında konuşmamız gerekiyor. Bunu da bu videomuzda konuşacağız. Hem de takas evreninde takaslar yapacağız bu videomuzda. Ve birazdan yapacaklarımız için ve günün ikinci videosuna özel like'lar, yorumlar, hype'lar bu videomuzda da gelsin, herkesten bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu videoya hazırsınız demektir.
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım Enes hocam.
Haydi başlayalım. Nasıl ben?
İyiyim Enes hocam, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ve gördüğünüz gibi geldik. 9. hesabımız burada. Ve bugün iki hesabı yapacağız toplamda. Çünkü diğerlerinden hem parçalarla falan aldık hem de zaten ilk 3 hesapta hepsi bitti. Ama şimdi gelelim buraya. Sabahki ilk videoda biz ne konuştuk? Hatta abim direkt şey anlatmıştı. O üstü de altı da.
Normalde şöyle söyleyeyim Enes hocam.
Gelelim oraya ama gelemiyoruz şu an.
Normalde biliyorsunuz bu Hazard falan hangisini seçince bir tane alttan bir tane üstten seçilince açılıyor ya rastgele evrende. Mesela ne açılıyor? Şekil değiştirenler, Gemini, Takas, Morphoverse, Kinverse evrenleri açıyor demiştik ya. Bugün normalden farklı bir şekilde iki tane birden açılıyor demiştik. Değil mi?
Evet.
Hatta alttaki evreni seçince ekstradan bir tane daha açıyor demiştik. Ama az önce de Enes hocamın da söylediği gibi içerik geldi. Ve bu içerikle beraber gördüğünüz gibi bütün bölümlerin hepsini açtılar.
Bakın ekranda görüyorsunuz. Hesapta hiçbir şekilde bugün oyunu seçilmemiş.
Oyun seçmeden hiçbir şey açılmıyor biliyorsunuz.
Ama üst tarafı görüyorsunuz. İçerikle beraber bütün hepsini herkese açık bir şekilde yaptılar. Sabahki o açık oynanmış hesaplara baktık. Onlarda da açık. Yani bütün herkese bütün kilitleri açmışlar. Herkes istediği bölümü, istediği evreni kullanabiliyor. Ama yani söyleyecek o kadar şey var ki insanlar parçalarını harcadı. Yani sinir oldu. Ne gerek vardı buradan oynayacaksın, açılacak ama o mu açılacak, öbürü mü açılacak? Yani bir şey puan biriktirmeye devam etsek, beceri oynasak öyle bitse. Niye gerek var mıydı buna?
Hayır.
Ve bunu açıklayabilirdin de. Anlatabiliyor muyum? İşte 2 gün sonra veyahut da pazartesi günü, salı günü işte yani tüm evrenler açılacaktır.
Bütün evrenleri açacağız.
İşte evrenler paylaşılacaktır herkesle gibi. Sen onu da yapmıyorsun. Millet harcıyor. Etkinlik bitti zaten. Yani ne yapıyor ki bunlar?
Etkinliğin geri sayım başladı artık.
Yani insanları şimdi düşünüyor mu bunlar, düşünmüyor mu? Ben onu düşünüyorum.
Hocam bence hem düşünmüyor.
Yok ya.
Niye dersen bak şimdi. Bu mesela bizim hesapları düşün. Pogba hesabına örnek vereceğim. Pogba hesabına etkinliğin bugün kaçıncı günü? 27. günü.
Evet.
27 kere oldu. Bu bölümü oynadık. 27 kere toplam en fazla İki kere, hatta bir de bu sabah iki kere açıldı. 3 kere takas evreni açıldı.
Yok ya, bu ne? 3 tane ve hani yorumlarda hala görüyoruz. Yok takas evreni yok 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 yazıyorsunuz.
Hatta şöyle söyleyelim, hatırlayın. Larsson çıkarmıştık bir yaptığımız paket açılımında 110 Larsson. Demiştik ki Morphoverse açılır.
Evet.
Biz gideriz oradan diğerini alırız. Arma XP'si kasarız. Ama o Morphoverse'de açılmadan biz gittik Larsson'un diğerini bile çıkardık.
Doğru.
İki kartını çıkarmış olduk Larsson'un. Baktığımız zaman.
Şimdi bu iki hesabımıza bugün takaslar yapabiliriz. Amacımız iki hesapta 117, 118'i yükseltebilmek. Şu an mesela bunların durumu nasıl? Bakalım. Ve baktığımızda şöyle Chiellini, Gullit'i görüyoruz bu etkinlikten. Kenarda bir şey yok. Yani bu hesaba güzel şeyler. Yani bak nasıl, ne olur ne yakışır.
Vallahi hocam sol bek olur.
Özellikle bir sol bek çok düşük. Kale çok düşük. Buraya bir Schmeichel kasabilsek güzel olur.
Kale de olur. Evet.
Kaç parçamız var? Önce bir ona da bakalım. Şöyle geldik. 1205.
Yeterli parçamız var.
Tam 113 gen için yeterli.
1200 parçaya ne alabiliyoruz zaten?
Şimdi ona da bakalım.
Kvara falan zorlayıp alabiliriz mesela.
Buradan galerimize geldik.
Şey alırız, Schmeichel alırız 1250'ye mesela.
Yani olabilir.
Aklıma gelenler Dalglish olur. Bunlar olur.
Nesta'yı almayalım. Belki stoper ama stoper var mıydı az önce? Stoper mi MDO mu? Hangisini bıraksak? Hani parça kalırsa falan bir şey. Ama parça da kalmayacak ki, o da var. Ya ne yapalım? Direkt kullanalım ya.
Hocam bence Nesta'yı alalım. Çünkü zaten stopere gerek yok bile.
Ya aslında direkt evet. Stopere doğru yerine biri gelmeyecek. Chiellini de var orada. O yüzden direkt gelelim. Biz buradan Nesta'yı kullanalım bugün. Şöyle tıkladık. Galerimize geldik. Ve Nesta gelsin. 800 parça Nesta'yı buradan alıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde aldık.
Evet.
Ve geldik takas evreni.
En baştan beri yapmaları gereken şeyi en sonda yaptılar. Bakın 41 saat kalmış etkinliğin bitmesine.
Evet.
Yine gidiyor. Adam parçasını harcadı bitirdi.
Ayıp. Gerçekten ayıp ya.
Adam belki takas evreni yapacaktı. Hiçbir şey çıkmıyor diye sinirlendi, harcadı parçasını.
Maalesef. Evet, Nesta'dayız. Nesta'yı verdik ve bakalım karşılığında çok güzel.
İyi olmayan biri.
Yepyeni biri. Bakalım bu adam kimmiş? Haydi gidiyoruz. Gullit veya Chiellini değil.
Cantona.
Cantona. Aynen dedim bu kim ya? Evet, Cantona geliyor 113 iken. Cantona. Devam edelim.
Devam hocam.
Bir sonrakine geçelim. Bakalım buradan kim gelecek. Şöyle geldik. Cantona'yı da verdik.
Yine biri.
Yine yepyeni bir oyuncu.
İyi.
Ben Jairzinho diyorum, sen?
Vallahi olabilir.
Bence Jairzinho.
Bence bir Davies kokusu aldım ben.
İş yarasında en önemlisi o, biliyor musun?
Veya Schmeichel da olabilir.
Hadi. Cruyff. Oha be kardeşim. En iyisini ver demedik ki be kardeşim.
Ha, Caicedo'nun yerine direkt 4-3 çatak.
Evet. Müthiş oldu biliyor musun?
Hatta gel ayarlayalım hocam.
Yalnız Bir tek hesap olabilir. Gullit ve Cruyff'un aynı anda olması.
Evet.
Oha.
Böyle bir şans yok hocam.
Oha. Şöyle 4-3 atağa geri dönüyoruz.
Biz burada Vay,
Bu ne oğlum? Oha. Hemen geldik o zaman şöyle. 118 yapabilecek miyiz bakalım, onu da göreceğiz.
olacak hocam. Kayseri'nin yerine koy.
Yani olur herhalde. Şimdi göreceğiz. Şöyle geldik. Buradan da böyle yaptık. İşte kale hala sıkıntı. Buradan bir derece yükseltmeyi bence de.
Hocam dereceden ben sana söyleyeyim.
Çünkü buna bir tane daha ekstra yaparsak
Dereceden bir dakika. Derece kaç tane var? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Yok dereceden değil.
yok, yine olmaz ki.
Yok o zaman şeyden kaybediyor.
O da var. Ama şimdi deneyelim. Bunu bir 5 yapalım.
Ya.
Mantıken yani şimdi hepsini fullleyince üstüne kaç ediyor o şekilde?
Hocam dereceden 45 tane derece olur.
Yani toplam 45.
Evet.
Şimdi fullleyelim be.
9 tane 9 tane oyuncum 5 olsun yeterli.
Aynen.
1, 12, 23, 34, 45.
Doğru, o da var.
O zaman muhtemelen bu hesabın bir geni falan eksiktir ben sana söyleyeyim.
Büyük ihtimalle.
Genel olarak.
Şimdi buradan uzaktan şuta mı verelim? Dribling'e mi verelim?
Uzakta şu da var.
Değil mi? Şut artsın.
Şu tartsın.
Şöyle bir şut arttırdık. Geri geldik. Ve Cruyff'ümüz burada.
Bir gene falan da yok ya, lazımdır buna ya.
Harbiden öyle bir şey. Buradan Caicedo'nun şeylerini de aktaralım. Şöyle geldik.
Aktaralım hocam.
30'u atıyoruz. 29 oluyor. 29'un üstünde şöyle kendimiz gelelim. Uğraşmayalım. Çok oyuncu var çünkü.
Çünkü iki tane 110 var. Onu düşün.
Evet, öyle bir şey de var. Doğru. Şöyle geldik. Ve Cruyff'ümüzü maksimum yaptık. Ve geri geldiğimizde kadromuza Cruyff geldi. Ama ekran, ama bir dakika. Aha.
Aa, aa hiç dikkat etmedim ona.
Aha. Tam dedim. Az önce dizilişi değiştirdik ya. Aha. Cruyff baba geldi.
Aa oldu bak oldu.
Tamam tamam. Bir anda harbi güzel oldu. Tamam, şimdi oldu. Kadro müthiş.
Evet.
Ama harbiden şu ikisinin olmasına rağmen, ama baksana bizim 118 sayısı da coşmuş bu hesapta.
İki tane 110 değil mi onlar ya? 110. Hocam zaten baksana 1, 1, 2, 3, 4 tane eksik, 6 tane 113 var.
6 tane. Evet. Çok iyi o konuda ve çok güzel.
Fena.
Hesabımızı başarılı bir şekilde 118 gene yükselttik. Şimdi yani sonuç olarak olay bu şekildeydi ve footyverse artık şimdi başladı gibi bir şey oldu. 2 günlük etkinlik. Öyle bir şey oldu. Artık her şey açık ve umarız bir şeyler işinize yarar ama gerçekten kötü oldu. Gerek yoktu böyle bir şeye. Artık bunların hepsini görüyorsunuz.
Güzel olay ama bence bunun
Yoktu, gerek yoktu böyle bir şeye.
hani en azından bak kaç tane 5 tane bölüm var değil mi günlük açılabilen?
Hep açık olmalıydı işte. Evet.
Şekil değiştiren Gemini, Takas, Morpho, Kinverse. 5 tane bence en az bir tıkladığında 2 tanesi falan açılsın ki herkesi öyle daha güzel olur en başından beri.
Evet. Ama olmadı ve bu şekilde inşallah işinize yarar diyelim. Takas evreni kullanılabilir halde olur hepimize diyelim ve yorumlarda yazın bu arada ne yaptınız? Bundan önce hallettiniz mi? Çıktı mı takas evreni? Hiç çıkmadı, şimdi yaptım ama parçaları harcamış mıydınız? Bunları da mutlaka yorumlara yazın ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.